Merhaba. Iğdır'a giderken yol güzergahı üzerindeki tarihi yerleri, şehitlikleri genelde ziyaret ediyorum. Bugün de Sarıkamış'tan geçerken Sarıkamış Şehitler Anıtı'nın yanında durdum. Hem bir dua okudum hem de oradaki üstündeki yazılara baktım ama üzülerek şunu gördüm. O şehitlikte bile bir metre arayla yazılan yazılarda müthiş çelişkiler var. Tarih öğretmeni olarak ben biliyorum oradaki ölen insanların sayısını. Halk arasındaki 90 bin sayısının yalan olduğunu, ne bileyim bazı yazar arkadaşlarımız da bu 90 bini halka mal olduğu için belki 90 bin şehidimiz var diyorlar. Bir evladın bir tane babası vardır. Öldüğü zaman o evlat babasız kalır. Dolayısıyla burada sayıların az oluşu, çok oluşu oranın önemini göstermiyor. Önemli olan vatan için ölmeye hazır olanların varlığıdır. Ve Türk milleti her zaman vatan için ölmeye hazırdı zaten. Bir şehit sayısını 90 bin göstermekle iyi etmiyoruz. Çünkü okuyan gençlerimiz, genelkurmay kayıtlarına ulaşan gençlerimiz bunun yalan olduğunu görünce tarihe karşı belli bir güvensizlikleri oluşuyor. Dolayısıyla genelkurmay kayıtlarındaki sayılar çok daha farklı. Ancak bugün şehitlikte gördüğüm şey beni daha da üzdü. Çünkü bir metre arayla birinde 37 bin şehit olduğu yazılı, hemen arkasında ise 60 bin şehitten bir bölüm insanın ismini vermiş. Bunlar şehit oldu diye bir yazı gördüm. Tarihte abartıdan kaçınmak lazım. Şehit sayısı fazla olunca vatan daha kıymetli olmuyor. Bir kişi vatan için öldüğü zaman da vatan kıymetsiz olmuyor. Vatan için birileri ölmeye hazırsa orası vatandır ve kutsaldır. Ölenlerin sayısıyla bağlantılı değildir. Şimdi ben sizi en iyisi o şehitlikte çektiğim görüntülerle baş başa bırakayım. Karar sizin olsun. Buyurun beraber izleyelim. Sarıkamış şehitliğinin olduğu yere geldim. Burada hemen şöyle bir askerimiz duruyor. Şurada yaralı askeri taşıyan arkadaşı var. Burada da çeşitli yazılar var. Şimdi Sarıkamış Savaşı gerçekten tarihe doğru düzgün anlatılmamış savaşlarımızdan birisidir. Yalanlardan birisi efendim kurşun atmadan askerler dondu. Oysa Sarıkamış'ta sokak savaşları oldu.
Teker teker savaştılar. Ve burada eğer bu şehitlerin ön hareketi olmasaydı Rus ordusu içerisindeki Ermeniler Kars, Ardahan, Iğdır, Aralık o bölgede tek bir kişi bırakmazlardı. Şimdi 90 bin kişi öldü. Bu da ayrı bir yalan. Halk arasında böyle bir inanç var, 90 bin kişinin öldüğü, ama bu anıtın düzenlendiği yerde bile bir çelişki var. Şimdi bakın hemen önümdeki tabelada siz de okuyabiliyorsunuz, ben de okuyayım. Allahu Ekber Dağları 37 bin şehidin kanıyla sulanan şehitliğin arkasında görülen dağlardır. Düşman işgali altındaki Sarıkamış'ı kurtarma harekatı başladığı zaman 10. Kolordu Gözetleme Karargahı bulunduğumuz yerde kurulmuştur. 26 Aralık 1914 günü 40 bin askerin katıldığı kuşatmada 37 bin Mehmetçik soğuktan donarak bu dağlarda şehit olmuştur. 3 bin asker Sarıkamış'a ulaşabilmiştir. Diğer bölümlerinde okuyorsunuz. Şimdi diyor ki 40 bin asker katıldı. Bunlardan 37 bini dondu. 3 bini de ulaştı. Hemen arkasındaki yazıya gidiyorum. Burada da isimler var. Hemen baştaki yazıyı dikkatinize sunmak isterim. 60 bin şehit askerden bir bölümü. Ya bari aynı yerde bu çelişkiyi yapmamak lazım. Yani aralarında 2 metre fark var. 2 metrede birinde 60 bin yazmışız. Öbüründe 37 bin yazmışız. Halk arasında 90 bin. Genelkurmay kayıtlarında farklı bir kayıt. Ya ne olur bunu birisi düzeltsin ya. Ya bu kadar saçmalık. Hele burada böyle bir saçmalık olmaz. Allah rahmet etsin. Elbette bir asker de önemli. Bin asker de önemli. Vatan için şehit oldular ve onların sayesinde biz belki bugün Kars bölgesindeki insanlar rahat rahat yaşamını sürdürebiliyor. Ama en azından tarihi doğru aktarmak lazım. Yani böyle hurafelerden uzaklaştırılmış, yalanlardan uzak, gerçek bir tarihi gençlerimizin bilmesi lazım. Çünkü bunun yalan olduğunu öğrendikleri zaman her şeye yalan gözüyle bakabilirler. Şimdi burada bir metre arayla birinde 37 bin yazmak, arkasında 60 bin yazmak, halk arasında 90 binden söz etmek ya gerçekten müthiş bir çelişki. Ve bu tarihimize de saygısızlıktır. Burada binlerce insan savaştı.
Suçlu oydu buydu. Önemli değil çünkü o gün o şartlarda o harekatın yapılması lazımdı. Dedim ya en başta şeylerden, yalanlardan birisi burada kurşun atmadan donduk. Kurşun atıldı, sokak savaşı yapıldı ve Ruslar geri çekildiler. Ve bu hareket sayesinde de terk edip Gümrü'ye doğru çekilmeye başladılar. Ama sayıları düzgün vermekte fayda var. Çünkü bu kadar çelişki olmaz. Hele hele bu şehitliği buraya kim yapmışsa Allah razı olsun diyeceğim ama bir metre arayla böyle 30 bin şehit birden artırmak da azaltmak da yanlış olmuş. Bunun düzeltilmesi lazım. Evet, şiirimiz Dur Yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir diye şairin sözleri. Bütün şehitlerimizi buradan saygıyla, minnetle anıyorum. Çünkü onlar Türk tarihinin en önemli, en kutsal varlıklarıdır. Şehitlik önemli bir makamdır ve Türk milleti her zaman şehidine sahip çıkmıştır.